O, Güney Amerika'nın sokaklarından Avrupa'nın sahnelerine yürüyen bir yıldızdı. Alexis Sanchez hızı, tekniği ve savaşçı ruhuyla milyonları büyüledi. Barcelona'da Messi ile, Arsenal'de taraftarla efsaneleşti. Ama sonra bir şeyler ters gitti. Bu videoda Şilili yıldızın yükselişini, çöküşünü ve yeniden var olma mücadelesini sizlere anlatacağız. Alexis Sanchez 1988. yılda Şili'de Tocopillo kentinde dünyaya geldi. Fakirlik içinde büyüdü. Ayakkabısız top koşturduğu dönemler onun kararlılığını daha da pekiştirdi. Henüz 16 yaşındayken Cobreloa'da parladı. Ardından Avrupa yolu açıldı. Udinese'ye transfer oldu. Udinese takımı genç Alexis'i tecrübe toplaması için önce Colo Colo'ya, ardından River Plate'e kiraladı. İtalya'da hızını, patlayıcılığını ve sahadaki cesaretini sergileyen genç Alexis kısa sürede Avrupa devlerinin dikkatini çekti. Messi, Iniesta, Xavi gibi isimlerle aynı sahadaydı. Gol attı, asist yaptı, kupalar kazandı. Ama her zaman biraz daha geri plandaydı. 2014 senesinde Alexis Sanchez bu kez Premier Lig'in Arsenal'in Özellikle 2016-2017 sezonunda attığı 30 gol onu ligin en iyilerinden biri yaptı. 2018 yılında Arsenal'den Manchester United'a transfer olduğunda bütün gözler Alexis Sanchez'in üzerindeydi. Haftalık 500 pound maaşla Premier Lig'in en çok kazanan futbolcularından birisi oldu. Ama bu baskı Alexis Sanchez'i çok daha geriye götürdü. Bir zamanlar İngiltere Premier Ligi sallayan Alexis Sanchez artık Manchester United'ın yedek kulübesine hapsolmuştu. Manchester United sonrası Alexis Sanchez İtalya Ligi ekiplerinden Inter'e kiralandı. Burada zaman zaman iyi maçlar çıkardı ama genel olarak beklentinin altında kaldı. Artık Alexis Sanchez'in eski patlayıcılığından eser alamet yoktu. Sonraki durağı Fransa'da oldu Alexis Sanchez'in, Olympique Marsilya. Burası Alexis Sanchez için Avrupa'nın gün batımı gibiydi. Çok çalıştı, çok hırslıydı ama Marsilya'da da istediklerini pek elde edemedi. 2023'te Avrupa kariyerinin başladığı Udinese'ye geri döndü. Artık genç bir yıldız değil, deneyimli bir liderdi. Zaman zaman sahaya çıkıp eski kesitler sunsa da artık Alexis Sanchez'in zamanı yetişmişti. Alexis Sanchez kariyerinde toplamda 275 gol attı. Bunların 220'si kulüp düzeyinde, 55'i ise Şili milli takımında kaydedildi. Alexis Sanchez oynadığı futbolla Şili milli takımının da en unutulmaz isimlerinden birisi ve ülkesinin tarihine kendi ismini altın harflerle yazdıran oyunculardan biri. Şili milli takımının formasını ilk kez 2006 senesinde daha henüz 17 yaşındayken giymişti.
Alexis Sanchez 166 maçla Şili milli takım tarihinin en çok forma giyen oyuncusu ve 51 golle Şili futbol takımı tarihinin en çok gol atan futbolcusu unvanlarını elinde bulunduruyor. Alexis Sanchez'in en büyük milli takım başarıları ise Copa America 2015 ve 2016 senelerinde takımıyla şampiyon olmasıydı. Copa America 2016 turnuvasında ise turnuvanın MVP'si yani en iyi futbolcusu adına layık görüldü. Alexis Sanchez belki de modern futbolun kurbanlarından biri. Her zaman medya ile, yeni sistemlerle, yeni teknik direktörlerle savaştı. Ama asla pes etmedi. Kim ne derse desin, Alexis Sanchez prime'ında izlemesi çok keyifli olan bir futbolcuydu. Peki sizce Alexis Sanchez hak ettiği değeri gördü mü?